Gel.
Hoş geldin. Hoş geldiniz. Merhaba. Estağfurullah, estağfurullah. Ne yaptınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne yaptılar beline?
O eğilme kasını aldılar. Ne yapacak bir şey yapmadılar işte, o şey yaptı. Böyle bir şey yaptılar işte.
Özür dile seyirciden. Önünüzde eğilemiyorum, özür dilerim de.
Özür diliyorum. Önünüzde eğilemiyorum. Çıkayım mı ben?
Hayır.
Çık, çıkmayayım.
Çıkma, adam gibi dur.
Tamam.
Hoş geldiniz de neyi yettiniz geldiniz ifadesiyle. Hani insanlar misafir evine geldiğinde kapı çalar çalmaz evde herkes birbirine bakıp yüz şey yapar ya. Heh, bak böyle.
Hiç dinlemedim oraları ama tamam.
Seyirciye sanki çıkmışsın sahneye, bütün ağrılarını acılarını unutmuşsun.
Peki. Unutmuşum.
Ulan ne yettiniz de zile bastınız sırıtışı yap.
Ama ulan diyorum seyirciye yine de yani. O hadsizlik son
Ben sana anlatırken öyle diyorum. Seyirciye öyle denir mi?
denmez tabii. Evet.
Ver o şeyi.
Neyi biliyor ki bende?
Arkadaşım demin senin yüzünü ha.
İfadeyi veriyorum. Evet, ifadeyi veriyorum.
Ve o ifadeyle çağır çocuğu.
Lan!
<laughs> Öyle değil.
Evet. Şey, müzisyeni. Tamam, hazır. E, huzurlarınızda minik. Ne ettiniz ya? Ya nasıl diyor? Ne yaptın? Nasıl? Nasıl gitti? Ne yaptın? Evet, şey yaptınız mı abi? Ne güzelsiniz ya. Vallahi sağ olun.
Senin miniye karşı bir sevgin kabardı. Ne oluyor?
Bu sezon mini moda.
Al sahneye bir güzel bayan. on sekiz yaşının üstünde olsun.
on sekiz yaşın üstünde bir bayan. Alın bayan. Buyur, buyur, buyursun. Ben bilmiyorum. Ben e, gelsin. Aralarında dövüşsün bayanlar. Kazanan gelsin. Hem e, seyirlikte bir şey olur yani. on dakika geçer öyle.
Alsana birini arkadaşım.
Bu, buyurun, on sekiz yaşında bir...
Göster parmağınla.
Orada bir abi var. Manitadan kurtulmaya çalışıyor.
Al onu, çağır.
Abi mi?
Hayır.
Yok, o çok uzakta. Gelene kadar burada bayağı program biter.
Çağır. Atsın abi duvardan ablayı.
Bir gelsin diye bir bayan rica ediyorum. on sekiz yaşın üstünde.
Evet.
Buyurun efendim. Merhaba, isminiz ne? Olur.
Bum getir Funda'ya.
Engizisyon Mahkemesi'nde geçen bir hikaye.
Bum getir Funda'ya. Tamam, gelmiş.
Size bum getireceğim.
Gelmiş.
Gel. Evet, bum.
Görmedim. Evet. Arkadaşım geç dükkanına otur. Öyle oturma.
Evet.
Öyle oturursan iki gün sonra gene alırlar alta.
Nasıl oldu?
Arkadaşım verin şuna bir şey otursun, başımıza iş açacak. İnanç bir şey verin otursun.
Abla on sekiz yaşın üstünde ama deli.
Nereden anladın?
Sağ.
Ablacığım
Oho! Ben gideyim mi?
Arkadaşım. Göster. Git kadına arkanı göster. Durumu anlat. İşaretle seyirci anlamasın. Ne oldu?
Em ne göstereceğim?
Anlat kıza, de ki arkanı göster. Böyle böyle böyle. O değil, geri zekalı. Desene belimden iğne soktular ameliyat oldum diye.
Ha ben e, affedersiniz bir ameliyat oldum da.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ ol. Neyse ben rahatsız etmeyeyim, sonra görüşürüz.
Ablanın ismi neydi?
Funda.
Funda Hanım.
Efendim.
Çocuğun oturması lazım.
Buyurun.
Daha yirmi program çekeceğiz. Siz bu akşam eve gideceksiniz.
<laughs>
İş yeri yap kendine. Müzisyene yaklaş. Öyle değil.
He.
Al sandalyeyi. Kalkmadan taşı. Evet.
Kalkmadan taşı.
Evet. Otur. Otur.
Saçma işler var.
Funda Hanım evdesiniz. Eşiniz size bir jest yapmış.
Yap.
Çamaşır makine... O değil eşiniz.
Deli diyorum bana.
Arkadaşım, ilk defa bir kadın seni eşi olarak kabul etti.
O zaman ben de deliyim demektir.
Otur yerine. Sen evlisin, beş çocuğun var.
Ben.
Evet.
Ay maşallah.
Şimdi düşünüyorsun okulu, defteri, kağıdı, kalemi, cartı, curtu. Evet.
Defteri kağıt.
Funda Hanım eşiniz size jest yapmış, çamaşır makineniz devamlı tıklıyormuş, size bir yeni çamaşır makinesi almış fakat bir türlü gelmemiş. Arayın dükkanı.
<laughs> Alo. <laughs> Dükkan mı?
Önce numaralara basın da.
Bu direkt öyle parmak iziyle okuyor.
Evet seyirci uyuma. Ne bekliyorsun?
Biz telefon bağlatmadık buraya.
Arkadaşım!
Çok arıyorlar, hep rahatsız ediyorlar yani zırt pırt arıyorlar.
Arkadaşım.
Evet hocam.
Sen dükkancı değil misin?
Dükkancıyım ben. Telefoncu değilim.
Dükkancıların telefonu olmaz mı?
Dükkancıların telefonu olmaz. Dükkancı dükkanı yapar gider.
Arkadaşım dükkan insancısısın sen. Ara, seyirci ver, daha tahrik edici bir çaldırın, açsın telefonu.
Çok etkiliydi hakikaten.
Aç şunu.
Efendim.
Merhaba, ben dükkancıyı aramıştım.
Tüm manyaklar beni arıyor ya. Yok yok yanlış yanlış.
<laughs> Yanlış değil. Funda Hanım dükkancı kim? Siz söylesenize deyin kocam bir şey bir şey bir şey yaptı, şudur şudur budur. Evet aç şimdi. Çaldır bir daha.
Efendim.
Merhaba, siz çamaşır makinesi satıyormuşsunuz. Kocam sizden bir çamaşır makinesi almış, eve getirdi. Takır tukurdu benim eski makina. Ondan sonra ama bunu da belki...
Kocanız size bir sürpriz yapmış. Eski makineyi... Ne yapıyorsun?
Arkadaşım.
Bu ara işler yoğun kafa.
Arkadaşım müşteri veli nimettir. Bırak, o da öyle bir insan. Onu öyle kabul et. Funda Hanım tekrar daha makine gelmedi, niye gelmedi diye fırça atmaya arıyorsunuz. Buyurun.
Şimdi benim makinem bozulmuştu.
Açmadan ses geliyor telefondan.
Seyirci çaldır şunu. Sen o sırada masanın tozunu alıyorsun. Çaldır seyirci. Almaya devam et tozu.
Efendim.
Şimdi beyefendi biz sizden bir makine almıştık.
Şimdi beyefendi selamun aleyküm, hayırlı günler. Allah size de zihin açıklığı versin. Ya ben...
Makineyi bekliyoruz bekliyoruz gelmiyor.
Evet.
Hangi makineyi sorsana. Hangi, ne biliyorsun?
Hiç.
Sesinden mi tanıdın kadını?
Ne bileyim.
Çamaşır makinesi, çamaşır.
Evet.
Tamam da kimin çamaşır makinesi? Dünyada sadece sizin mi var?
Bir dakika, bir dakika. Ben hocama bağlıyorum sizi. Siz aranızda halledin. Ben ben de hala narkozun etkisi var.
Arkadaşım konuş kadınla.
Ben kaldıramam bu olayı.
Arkadaşım konuş şununla.
Hanımefendiciğim sakin olun, sakin olun. Ha.
Sakin falan olamam. Saatlerdir bekliyorum.
O zaman ne halin varsa gör ya.
Arkadaşım!
Ben uğraşamam bununla ya. Ben, müşteri de biraz saygı gösterecek. Ben tabii...
Arkadaşım. O çamaşır makinesi aldı ya.
Evet.
Markayı aldı zannediyor. Türk işte. Konuş şimdi.